Sizin durumunuzda bir sahabi İslam davası uğrunda kendisinden vefa beklendiği an dolu dolu vefa hissiyle gelir.
Bileceğim.
Bu sahabi Kur'an-ı Kerim'in bir yerde yaptığı işten dolayı kendisini takdir ettiği Ebû Akîl'dir Ansar'dan.
Gerilen.
اَلَّذ۪ينَ يَلْمِزُونَ الْمُطَّوِّعِينَ فِي الصَّدَقَاتِ. Sağda solda işçilik yapıp, ücretle hammallık yapıp kazandığını getirip Allah Resulüne veren, al bunu Allah yolunda kullan diyen Ebû Akîl. Demek ki evinde verecek kadar şeye de sahip değil idi ki ücretle çalışıyor, elde ediyor ve sonra getirip Allah Resulüne veriyor. Bu zat Hazreti Ömer'in ifadesiyle ravi hadis İbni Ömer'dir. İbni Ömer meselenin izahını Hazreti Ömer'e götürünce diyor ki oğlum o bütün hayatı boyunca şehadet kovaladı. Bedre çıkıyor, bir kıyasıya savaşıyor ki eğer benimle cennete girme arasında perdeler, hailler şu adamların eliyle ölmekse bu cana minnet diyor. Fakat heyhat Bedir'de ölümü bulamıyor. Aradığı şehadeti bulamıyor. Herkes sevinçle giderken Ebû Akîl fevkalade mahzundur. Uhud ki orada çokları şehadet şerbetini içti. Fakat Ebû Akîl yine mahzun döner. Ahzap'ta bekler nasip olur mu diye. Nihayet Yemame'ye kadar sürdürüyor bunu. Tam gününü buldum diyor. Bugün o gün ki Kur'an ayaklar altına alınıyor. Bugün o gün ki Kur'an'ın hafızlarından yetmiş kişi şehit oldu. Ebû Akîl bugün de eğer sen o bardağın içindeki kutsi şeyi içemezsen talihini al. Eğer bu tatlı günde sen onu içemezsen talihini al. Ciddi savaştı. Ağır yara aldı ve bir kolu kopacak gibiydi. Sadece kolunun bir etiyle duruyordu. Ravi hadis İbni Ömer kılı kırk yaran adam ve arkasında da Halife-i Ruhi Zemin Hazreti Ömer var. Yorumcusu. Sürüye sürüye çadıra getirdik. Ben başındayım diyor İbn Ömer. Üzerine bir bez örttük. Fakat dışta İslam saflarında yer yer çatlamalar oluyor. Sahabi feryatları duyuluyor. Bir yerde Nesibe'nin feryadı duyuluyor. Çocuklarını kurban etmiş sıra bende diyor. Bir yerde Salim'in feryadı duyuluyor. O Salim ki Hazreti Ömer hayatta olsaydı yerime onu tavsiye ederdim. Bir yerde koca Ammar'ın sesi duyuluyor. Ben ki Allah Resulü önünde savaştım. Bugün kaçar mıyım diyor ve bir ses ortalığı velvele veriyor. İbn Ömer diyor ki ölüyor diye ben bekliyordum. Ebû Akîl kılını dahi kıpırdatmayacak şekilde ölüyor diye bekliyordum. Birden çadırın önünden geçen bir sahabinin dudaklarından şu ses döküldü. Ya lel ansar, kerreten ke kerrete Hüneyn. Ey bozguna uğrayan ansar, Hüneyn'de olduğu gibi toparlanın, yeniden hücuma geçin. Bezin altındaki Ebû Akîl birdenbire hortladı diyor. Hortladı kaçıyor, gitme öleceksin dedim. Duymuyor musun beni çağırıyorlar dedi. Ansarlar, men ansari ilallah. Hazreti Mesih men ansari ilallah.
Allah'a giden yolda yardımcılarım kimdir? Onlar nahnu ansarullah. Allah'ın yardımcıları bizleriz dediler. Ya lel ansar, ya lel ansar dediler. Ansar yetişin, yetişin, yardım günüdür. Tulumban al yetiş, imdada yangın var. Resulullah'ın bayrağı dalgalanıyor, yangın var. Devrilecek yangın var. Namı Celili Muhammed'i sarsıntıda yangın var. Kur'an sarsıntıda yangın var. Ya lel ansar, ya lel ansar, kendinizi ansar yerine koyun. Ya lel ansar, kerreten kekerreti Huneyn. Duymuyor musun, bizi çağırıyor. Kolunun kendisine iliştiğini gördü bir aralık. Kılıcını soluna aldı, ayağıyla koluna bastı, kopardı. Ya Allah! Düşman dağılıyordu. Düşman dağılıyor, o koşuyordu. Ben de arkadan onu takip ediyordum. Ama bu dev devrildi. Doktor İkbal'in şişesine kan gönderiyordu. Sarsılan, felç olan İslam'a kan gönderiyordu. Ölmüş yüreklere kan gönderiyordu. Yaşarmayan gözlere derman gönderiyordu. Devrildi koca şehit. Devrildi gittim ama kütükle doğranmış et gibi tanımak mümkün değil. Dudakları hala kıpırdıyordu. Ama ne mahzun ne tasalı. Bütün bir mevsimin bulutları yüzünde teraküm etmiş gibi. Ya saflarımız dağıldıysa, ya cephe yıkıldıysa, ya Hazreti Muhammed'in ordusu bozulduysa diye bütün bulutlar yüzünde teraküm etmiş gibi. Yanına sokuldum. O bir iki seslendim, hiç ses vermiyordu. Ses verecek hali de yoktu. Sonra dedim ki ebşir ya Ebû Akîl. Fe inne aduvallah kad kutil. Müjdeler olsun Ebû Akîl. Allah düşmanı öldürüldü. Bulutlar birdenbire zail oldu. Tebessüm ediyordu ve parmağını kaldırıyordu. Bunu demeden, bunu duymadan olmasaydı bu ölüm. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Vefa hissi. Allah size verdiği şeyleri ötede size vereceği şeyler karşılığında sizden satın almak istiyor. Var mı mübalağam? Kur'an diyor. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum be enne lehumul cenneh yukatilûne fî sebîlillah feyaktulûn ve yuktelûn. Yaka paça, inandığı hak ve hakikat adına yaka paça, dipdiri, alabildiğine canlı, vurulmuş onunla, metafizik geriliminden kendisini unut.